Sabahleyin bir gittim dükkana. Baktım WhatsApp'a, ya dedim bu bizim hanım mı ya? Başka bir hanım da yok, tek hanım var hamdolsun. Ama dedim ya isme falan bakayım ya, yabancı birisinden mi geldi acaba dedim. Sızma mesajı, bu beni çok şaşırttı. Muhakkak okumam lazım. Sızma. Hocam bunu bir abla gönderiyor. Kocamın Face'inden sizi takip et butonuna tıkladım. Şimdi almış kocasının cep telefonunu. Şimdiki kadınların çoğunluğu kocasının cep telefonu aldığı zaman ne yapıyor kardeşler? Başka birisiyle yazışmış bir, görüşmüş bir, WhatsApp'a falan bakayım diyor. Ama bu abla çok zeki bir abla. Kadınların zekasına dikkat edin ha. Bak asla yarışamazsınız. Mağlup ederler sizi. Akıl yani ileri görüşlülük olarak erkekleri öne koyarım. Ama zeka olarak kıvrak zekalık kadınlar. Anında olayı kurtarabilme kapasitesine bizden çok daha fazla sahipler. Bak şimdi kadının yaptığı olaya bak. Onun cep telefonuna girdim Facebook'a. Hemen girdim oraya Kerem Önder. Tak takip et dedim. Gönderileriniz ana ekranında görünüyor. Çok huysuz olan eşim önce Allah'ın izniyle sonra sizin yazılarınızı okuyup kendini düzeltmeye başladı. Allah razı olsun hocam. Bak adam devamlı orada telefonu açınca Facebook'a bakacak şimdi arkadaşlarını da paylaşmış. Orada da devamlı bir adam. Kafasında takkeli bir adam. Şöyle bir işaret yapmış. Devamlı beni görüyor. Orada paylaşımlar var. Yazı yazıyorum, sohbet paylaşıyorum falan. Adam da ister istemez bir bakmayayım, iki bakmayayım derken sohbetlere tıklıyor. Zaten sohbetler bağımlılık yaptığı için iki tane sohbete tıklayınca esir olur. Her hafta Fener'in maçını izlemek gibi. Kanser edici olsa da bırakamıyorsun. Sohbetlerimizi izleyen bir adam esir olur artık. İzliyor adam. Adam izledikçe tabii ilim öğrendikçe değişmeye başlıyor. İslam öyle bir şeydir ki ilim öğrendikçe kulaktan akla girer, akıldan kalbe iner. Yaşamaya başladığın zaman da değişirsin. Bu senin elinde değil. İyilerle beraber olursan değişmek zorundasın. Ve bunu zorlayarak yapmazsın. Kendi kendine çok kolayca değişirsin. Hocam lütfen gönderilerinizde kocaların hanımlarına güzel davranması gerektiğini daha fazla anlatın lütfen. Lütfen. Sağlıcakla kalın hocam. Şimdi abla orada tabii bize önce gazı verdi. Peşinden ne diyor hocam diyor. Gönderilerde diyor biraz da diyor kocaların hanımlarına karşı biraz daha kibar ve ince olmalarını, işte gelirken eve gelirken çiçek falan getirmelerini söylerseniz çok güzel olur hocam diyor. Abla da tabii kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Biz erkekler de kendi tarafı, tarafımıza çekmeye çalışıyoruz. Peki abla, bu abla muhakkak şimdi beni dinliyordur. Biz erkeklerin durumu ne olacak? Bizim hakkımızı kim koruyacak bu kadınlardan? Akşam eve bir gittim. Bir baktım hanım benim en sevdiğim yüzde yüz pamuk atletimi almış. Toz bezi yapmış. Yerleri siliyor. En sevdiğim atletim ya hocam, atletten ne olur kardeşim? Bazı atletler vardır vücuduna tam oturur. <laughs> Rahat hissedersin ya. Onu, onu giydiğin zaman rahat hissedersin ya. Bu atlet çok rahat hissettiriyordu beni. Bir baktım eve bir gittim benim atlet o. Ya kardeşim sen niye bunu aldın ya? Yırtık diyor, ne yapacaksın bunu diyor ya. Ya insan bir sormaz mı kocasına? Belki ben yırtık seviyorum. <laughs> Belki ben öyle giymek seviyorum. Benim peygamberim yırtık giydi ya. Yamalı giydi benim peygamberim. Belki ben öyle seviyorum. Hadi dışıma gösteremiyorum. Kibrim, gururum var. Dışımda yırtık yamalı gösteremiyorum. Gururuma yediremiyorum. Bari içeride olsun be. Ona da izin ver. Olmaz, ben kocamı yırtıkla gezdirmem diyor. Ha burada beni korur gibi görünüyor yani. Yırtıkla gezdirmem diyor.
İnsan neyi izlerse, neyle beraber olursa, kimleri takip ederse muhakkak onlara benzer. O hal kendisini kaplar. Yerli dizileri, o saçma sapan yerli dizileri izleyen kadınlara bakın. Akşam kocası geldiği zaman yüzü bir karış. Neden? O dizide bir görmüş. Kız erkekle balayına çıkıyor, bilmem gezmelere çıkıyor, evlilik yıl dönümüymüş falan, sevgililer günüymüş, hediyeler gırla, evinin önünde iki tane havuz var. Kıza jip almış, adamın jipi var iki tane. Hayat bu diyor ya. Biz nereden bulduk bu adamı diyor ya. Abla bunlar gerçek değil. Bunlar bir serap, bir hayal bu. Gerçek değil. Yüz binde bir kişi o. Sen o bir kişiye bakıyorsun ve beni bununla değerlendiriyorsun. Gerçek hayata dön abla. Bizim hanımsa ne yapmış? Çok şükür bu diziyi seyretmiyor. Bu saçma sapan dizileri seyretmiyor. Takılmış YouTube'dan Yunus Emre dizisine. Yunus Emre dizisini izleme durumu iki üç hafta sürdü. Ben iki üç hafta evde melek gibi yaşadım. Hanımın bana bakışı değişti, konuşmaları değişti. Her bölümden sonra iki saat boyunca bana bakışı değişti kadının. O tesir iki saat sürüyor. Ondan sonra tekrar eski haline dönüyor. Eski haline dönüyor. Sabahleyin bir gittim dükkana. Tak bana WhatsApp'tan mesaj gelmiş. Kahvaltı hazır bey. Gel o vakit. Hadi gel artık demiyor. Osmanlıca'da nasıl konuşuldu? Gel o vakit. Şimdi bu diziyi izleyince tabii tabirler falan da değişiyor. Baktım WhatsApp'a, ya dedim bu bizim hanım mı ya? Başka bir hanım da yok. Tek hanım var. Hamdolsun. Ama dedim ya isme falan bakayım ya. Yabancı birisinden mi geldi acaba dedim. Nasıl böyle tabirde bulunuyor bana? Daha sert şekilde davetlerde bulunur ama gel o vakit diye tabirlerde var. He dedim, aklım hemen Yunus Emre'ye gitti. Bu diziyi kim çıkarttıysa Allah bin kere razı olsun. Bak bu tür kaliteli diziler çıkartmaları gerekiyor. Kadınlarımızın şekli şemali değişiyor ya. Eve gittiğinizde hanımıza ne diyeceksiniz? Hatun bak sana bilgisayarımı bırakıyorum. Lütfen rica ediyorum şu Yunus Emre. kırk dört kırk beş bölüm, tam hatırlamıyorum şimdi. iki sene önce seyrettim. Birinci sınıf bir dizidir. Lütfen her gün bir bölüm şu Yunus Emre'yi seyret. Benim de senin tarafından merhametli bir şekilde bakılmaya ihtiyacım var hatun değil. İki saat boyunca size bakışı değişecektir, emin olun bakın. O diziyi bütün kardeşlerime tavsiye ediyorum. İzleyin. Sonra Diriliş Ertuğrul dizisi. Sonra Abdülhamit. Kutül Amare de var. Ben onu bir iki bölüm seyrettim. Sıkıldım. Vaktim de yok fazla. Sadece bu ikisini seyredebiliyorum. Diriliş'te Abdülhamit. Abdülhamit'te de o karı kız sahnelerini geçin. Boş sahneler onlar. YouTube'dan seyrederken boş sahneleri geçin. İmkansız aşk sahnelerini koymuşlar ki kadınları, kadın seyircileri elde etsinler diye. Bunlar boş işler.